Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay. Beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. Ben Almanya'ya göç ve Almanya'da yaşam hikayelerimi anlattığım videolar çekiyorum. Bazen ailemizle beraber çekiyorum, bazen yalnız çekiyorum. Bugün de yalnızım. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Hemen başlığı atıyorum. Almanya'da yaşamayı sevdiğim şeyler. Uf, bu cümle olmadı. Daha düzgün atalım şimdi başlığı. Şöyle bir şey demek istiyorum. Almanya'da yaşamaktan mutlu olduğum şeyler. Yani burada yaşadığım için mutlu olduğum şeylerden bahsetmek istiyorum. Almanya'nın güzel taraflarından bahsetmek istiyorum. Milyonlarca video bulabilirsiniz Almanya'yı kötüleyen ya da Almanya şöyle kötü, burası kötü, şurada yaşanmaz, bunlar yapılmaz diye. Bugün size Almanya'yı göçü mantıklı kılan şeylerden bahsetmek istiyorum. Yani Almanya'da yaşamak için atıyorum kaç olsun 8 tane sebepten bahsedeyim size. Gelin hep birlikte inceleyelim Almanya'da beni mutlu kılan şeyler neler. Şu anda oğlumu almaya gidiyorum kreşe, Kita'ya. 18 aylık bir oğlum var ve bu benim Almanya'da sevdiğim şeylerden bir tanesi. Aslında çocuğunuz 1 yaşına geldikten sonra hemen 1 yaşıyla itibaren, uf ne kadar çok güneş var. Güneşe aldanmayın, şu an hava 0 derece ama böyle süper bir güneş var. Şöyle güneşliği çektim. Şunu demek istiyorum. Çocuğunuz hemen devlet tarafından bakılmaya hazır hale geliyor. Yani kreşler 1 yaşından itibaren çocukları kabul ediyor. Benim eşim çalışıyor, ben çalışıyorum ve oğlumuz da Atlas da saat 8.30'la 4.30 arası kreşte vaktini geçiriyor ve böylece biz çalışabiliyoruz. Bizim anneanneye ya da işte babaanneye, dedeye ihtiyacımız kalmadan ya da evde bakıcıya ihtiyacımız kalmadan oğlumuza devlet bakıyor bu süre zarfında ve orada çok güzel bir eğitimden geçiyor ve biz de oğlumuzla kaliteli vakit geçiriyoruz. Onunla hem biraz işte ona bakmaya çalışıp hem de çalışmaya çalışmıyoruz. Böylece iki taraflı mutlu bir durum var ve bunu yaparken sadece 23 euro veriyoruz aylık. Almanya'da, ya doğrusu bunu şimdi Almanya'da genellemeyeyim, şimdi bana kızacaklar. Berlin'de, <laughs> Berlin eyaletinde kreşe para vermiyorsunuz. Yani vermiyorsunuz dedim işte 23 euro gibi bir tutar veriyorsunuz aylık. Eğer ekstradan öğünleri varsa, örneğin kahvaltı varsa ekstradan akşam yemeği varsa o yemeğin parasını veriyorsunuz. Normalde standart olarak sadece bir öğle yemeği var. Çoğu kreşte ekstra öğünler de koyuyor. O ekstra öğünler içinde bizim Kita kreş 50 euro alıyor. Bu çok iyi bence yani. Totalde böyle 70 euroya çocuğunuza süper bir şekilde bakıyorlar ve bunu yaparken de gerçekten eğitimden geçmiş insanlar bakıyor. Evet, güzel tarafı çocuğun hızlı bir şekilde kreşe başlayabilmesi ve eğitim ortamında disipline başlayabilmesi.
Almanya ile ilgili sevdiğim ikinci şey de her şey burada çok mantıklı. Şu ana kadar neredeyse hiçbir şey bulmadım ki ya bu ne kadar mantıksız bir kural demedim yani. Bunu diyecek bir kuralla karşı karşıya kalmadım. Inefficiency'ler var, yani böyle verimsiz şeyler var ama mantıksız şeyle karşılaşmadım açıkçası. Özellikle trafik kuralları, temelde kurallar böyle çok süper mantıklı şeyler. Ben bunlara bayıldım. En çok sevdiğim diğer şey de Almanya'daki trafik kurallarına insanların genelde uyması. Genelde diyeyim çünkü hız limitlerine bazen uymayabiliyorlar. Ama ışıklara, yaya geçitlerine ve genelde güvenliği sağlayacak her kurala çok iyi uyuyorlar. Bunu çok seviyorum ben. Mesela kırmızı ışıkta ben yavaş kalkıyorum. Bazen sarı ışık yandığında duruyorum falan. Burada bunlar için korna yemiyorum. İstanbul'da sürekli her yaptığım yavaş hareket için korna yiyordum. Orada herkesin acelesi var. Burada insanların acelesinden çok güvenliği daha önemli. Güvenliğe dikkat eden insanların çoğunlukta olduğu ve kurallara uyan insanların çoğunlukta olduğu bir yer olduğu için ben çok mutluyum. Çünkü ben de çok kurallara uyan birisiyim. Almanya ile ilgili sevdiğim şeylerden bir tanesi de oldukça fazla Türk'ün yaşaması. Bu sevmediğim şeylerden de bir tanesi. Bundan ayrıca bahsederim. Ama işimiz düşünce burada bazı işlerimizi Türkçe halledebilme olasılığımız var. Bu bizi çok mutlu ediyor. Tabii ki bir yandan da istediğimiz kadar Türk yemeğine ulaşabiliyor olmak da büyük bir avantaj. Her Avrupa ülkesinde işte midye, kokoreç, beyaz peynir gibi şey yok. Ama Almanya'da istediğiniz her şeyin bir Türk versiyonu var. Örneğin tadilat, boya badana, elektrikçi, araba tamircisi ya da ne bileyim mobilya falan. Onların hepsinin bir Türk versiyonu var. Yani Türk işçi versiyonu var. Bir de yemekte de yani mutfakta da Türk mutfağında her şeyini bulabilirsiniz Almanya'da. Bunu çok seviyorum. Şimdi kreşe geldim. Oğlumu alacağım birazdan. Tekrar devam edeceğiz. Herkese yeniden merhabalar. Nerede kalmıştık? En son demiştim ki oğlumu kreşten alacağım. Kendisi arkada şu anda. Kreşten aldık. Bizim ofise doğru gidiyorum şimdi. Laptopumu değiştireceğim. Yeni bir laptop istedim şirketten. Onu getirmişler. Sağ olsunlar. Teknoloji şirketi olduğu için çok güzel bilgisayarlar getiriyorlar. Evet. Aslında bu konuya değinebiliriz. Almanya'nın sevdiğim şeylerden bir tanesi, daha doğrusu belki de Berlin'in sevdiğim şeylerden bir tanesi de burada birçok teknoloji şirketinin bulunması. Yani burası öyle bir yer ki sizin mutlaka duyduğunuz global olan şirketlerin burada bir şubesi, merkezi var. Burada çalışanlar var. Berlin artık teknoloji bölgesi oldu diyebiliriz. Almanya'nın teknoloji hub'ı diyebiliriz. Birçok startup burada ortaya çıktı ve yine bir sürü şirketin de bir bacağı burada. Bunu gören şirketler burada da Ofisler açmaya başladı. Artık popüler olan, başka şehirlerde popüler olan şirketler de Berlin'de ofis açıyor. Berlin'le ilgili sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu. Yani iş fırsatları açısından ucu bucağı olmayan sonsuz bir derya deniz var benim katılabileceğim. Düşünün ki ben ödeme sistemleri alanında uzmanlaşmış bir insanım. Ona rağmen, bu kadar spesifik bir alanda olmama rağmen çokça iş pozisyonu beni bekliyor. Yine Almanya mı yoksa Berlin'le mi ilgili olduğundan emin olmadığım bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da yeşillik. İnanılmaz yeşillik var. Ağaçlar, ormanlar, parklar var. Şehrin içerisinde parklar var, şehir dışında parklar var, ormanlar var. Yani Türkiye'de ya da İstanbul'da alışkın olduğumuz abi şuraya girelim de şuraya bir apartman, bir beton yapalım anlayışı yok. Mümkün olduğunca yeşili korumaya çalışmışlar. Bu açıdan çok mutluyum. Hem Atlas'ı götürebileceğimiz çokça park var, çocuk parkı var. Hem de bizim gidebileceğimiz parklar var. Yani yeşillik alan üzerinde oturabileceğimiz, çay içebileceğimiz, şarap içebileceğimiz, bira içebileceğimiz ya da arkadaşlarla oturup sohbet edebileceğimiz böyle çok geniş araziler var. Tabii ormanlık araziler çok fazla. Hatta birçok ormanlık arazinin içerisinde patikalar var yürüyüş yapmak için. Bu da çok güzel bir şey. Tabii bu Berlin'in de avantajlarından bir tanesi. Berlin biraz düz şehir. Her yerde böyle yürüyerek vakit geçirebiliyorsunuz. Her yere yürüyerek de gidebilirsiniz. Hatta çok net konuşayım. Birçok yere bisikletle gidebilirsiniz. Arabaya çoğu zaman ihtiyaç yok. Biz biraz arabaya alışkın olduğumuz için sanırım araba aldık. Bir de ben soğuğu da sevmiyorum. Bisikletle o soğuğa da maruz kalmak istemediğim için düz ayakta olsa arabayla gitmeyi tercih ederim. Efendim? Ne haber? <laughs> Sen de mi konuşmak istiyorsun? Tamam. Almanya ile ilgili sevdiğim şeylerden bir tanesi de herkesin çocuklarla ilgilenmesi. Efendim? <laughs> Böyle şey mi yapacaksın? Aradan müdahale mi edeceksin? Burada sokakta insanlar çocukları çok seviyor. Yani burada çocuklar sadece bizim ailenin çocuğu değil efendim. Babacığım. <laughs> Burada çocuklar sadece bizim çocuğumuz değil, devletin çocuğu. Yani burada Almanya'nın çocuğu gibi. Herkes burada çocuklara çok kıymet gösteriyor. Bu çok enteresan bir durum. Almanya ile ilgili diğer sevdiğim şey de biralar. Eğer birayı seviyorsanız, bira içmeyi seviyorsanız çok çeşitli biralar bulabilirsiniz. Çok güzel biralar var. Bunun yanında çok güzel kahveler de var. Hem burada 3. nesil kahveciler hem de markette satılan kahveler çok güzel. Biralar da çok güzel ve çok çeşitli. Her türlü tada uygun bira ve kahve bulabilirsiniz Almanya'da. Almanya ile ilgili sevdiğim şeylerden bir tanesi de herkesin her şeye erişebiliyor olması ve salary gap'in çok düşük olması. Yani gelir eşitsizliği az olduğu için benim hedeflediğim hayat da kısıtlı. Efendim? Birazdan gidiyoruz. Bak trafik var. Trafik bitsin, ondan sonra oradayız.
Lüks restorana da gitseniz, en lüks bara da gitseniz, orada oturan insan bir çöp toplayıcı olabilir, boya badanacı olabilir, araba tamircisi olabilir, bilgisayar mühendisi olabilir, bir şirketin CEO'su olabilir. Herkes her yerde her şeyi yapabiliyor. Çünkü zaten gelirler arasında çok fark yok. Ama İstanbul'da hayatımız böyle değildi bizim. Öyle restoranlar, öyle mekanlar vardı ki paramızın yetmeyeceği ya da öyle arabalar, öyle evler var ki paramızın yetmeyeceği. Böyle insanı mutsuz eden hayatlar var gördüğünüz, böyle gıptayla baktığınız. Atlas inadına mı yapıyor? <laughs> Son 3-4 tane daha temel şey sayıp böyle bugünkü videoyu kapatalım. Çünkü Atlas çok huysuzlaştı. Ben konuştukça onunla niye konuşmadığımı düşünüyor. Trip atacak birazdan. O yüzden hemen bağlıyorum. 3 tane temel şeyden bahsedelim. Birincisi suç oranının düşüklüğü, güvenli yaşam. Bu benim için çok kritik. Bundan dolayı çok mutluyum. Almanya'da suç oranının düşüklüğü. İkincisi, Almanya'da yine yaşamak için güzel sebeplerden bir tanesi düşünce özgürlüğü. Burada herkes her şeyi ifade edebiliyor. Burada insanlar eylem yapabiliyor. Eylem yaptıkları zaman polisler onları koruyor. Burada herkes her şeyi protesto edebiliyor. Bu çok enteresan. Benim alışkın olmadığım bir şey mesela. Burada polisler eylemcileri koruyor aslında. Burada polisler eylemcileri koruyor. O çok güzel bir alışkanlık. Böyle bayıldım buna. Şundan bahsetmezsek olmaz tabii. Almanya'daki güzel şeylerden bir tanesi de arabaların ucuzluğu. Ya belki de arabalar aslında burada normal fiyatta, Türkiye'de pahalı, bilmiyorum. Ama kesin emin olduğum şey, arabaları almak burada çok kolay. Bu beni çok mutlu ediyor. Yani çok kolay bir şekilde maaşımla böyle işte Q3'e binebiliyorum. Böyle çok aşırı para kazanmama gerek yok Q3'e binmek için. Türkiye'ye kıyasla burada daha lüks arabalara binmek daha kolay. Yine en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, son olarak da bunu söyleyeyim. Buradaki enflasyonun düşüklüğü. Maaşınız yıllar içerisinde artmasa da alım gücünüz düşmüyor. Bu hiç alışkın olmadığınız bir şey değil mi Türkiye'de? Burada sürekli böyle, yani sürekli 5000 euro da kazansanız size aslında alım gücünüz düşmüyor, azalmıyor. Çünkü enflasyon çok düşük. Burada kiralar da artmıyor. Yıllık her yıl ev sahibinin kirayı arttırma gibi bir durum yok. Başlıyorsunuz kontrata bir kirayla. O böyle 10 yıl falan devam ediyor sanırım. Bizim şu an ikinci yıl, ikinci yılda da aynı kirayı ödüyoruz. Herhalde birkaç yılda böyle ödeyeceğiz. Bilmiyorum kontratı ama sanırım gelecek 10 yılda böyle bu kirayı ödemeye devam edeceğiz. Bu da enflasyon düşüklüğünden. Evet, temelde böyleydi. Almanya ile ilgili mutlu olduğum şeylerden bahsettim. Almanya'da yaşamak için bazı motivasyonlar söyledim sizlere. Umarım sizi mutlu etmiştir. Belki bir nebze olsun Almanya'ya gelmek için motivasyon yaratabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.